Sesi mi o?
Biri daha, biri daha geliyor Songül.
Hani geliyor oradan, dikkat edin.
Gördüm.
Ben de gördüm. Dikkat edin. Birbirinize sıkmayın. Çok iyi.
Çok güzel be.
Bitir onu, bitir onu. Bravo. Ölür o, ölür.
Çok güzel.
Çiplerimizi aldınız mı?
Aldım.
Tamam.
Ama iki kişi, en az bir kişi daha var. Loot'a çok dalmayın da adam gelebilir.
Aynen aynen. Loot'a dalmayın.
Çipleri al Songül.
Aldım. Gidelim.
Şunun şeyine bakacağım. Kit var mı diye bakıp gidelim.
Aynen, biraz fazla alın kit yanınıza. Bizim hiçbir şeyimiz olmayacak. Biz direkt buraya inebiliriz hadi.
Adam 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 adam. Çok iyi be.
Bravo be.
Bir kişi daha var, bir kişi daha var.
Helal.
Bir kişi daha var. Dikkat.
Ama mermin yok bak. Mermin yok başka. Dikkat et.
Geldi adam, geldi.
Bomba.
Aynı yerde geldi. Ya sen var ya <laughs> helal be.
Bravo be. Aslansın. Biz Ali biz buraya inelim direkt. Bizi çağırsanıza.
Nasıl oyuncu koktu. Ben
Vallahi
Tam
Songül.
efsaneydi.
Ver bana, ben çağırayım.
tam orta.